Yavaş aç, yavaş yavaş şişsin. Balonlar şişiyor. Şişsinler.
<laughs>
Evet, balonlar şişiyor oğlum. İçi su doluyor balonların. Sarp.
Ne yapıyor?
Balonların içi su doluyor.
Aa, içiyormuş böyle. Oyuyor.
Çok iyi şişiyor Sarp. Bakar mısın Sarp? İnanamıyorum.
Bak.
Aa, çok şiştiler Sarp.
Çok şişiyor.
Çok şiştiler. Aa, sıkma patlar. Sıkma Sarp, patlar. Sarp sıkma patlar.
Tamam.
Hadi kovaya dolduralım balonları. Havuza götürelim Sarp.
Havuzu gidelim.
Hadi. Yeşil balon. Yeşil balon.
Bir tane gel.
Renklerini de söyleyelim Sarp. Sarp patlatma. Havuzda oynayacağız Sarp, patlatma.
Burada oynayacağız.
Evet. Mor balon. Turuncu balon.
Patladı size.
Yeşil balon.
Sesler çıkıyor bak, sesler çıkıyor.
Evet, sesler çıkıyor. Mor balon. Ne kadar küçükmüş o balon Sarp. Yeşil balon. Bu da çok küçük kalmış.
<laughs>
Sarı balon.
Küçük kalmış.
Evet, küçük kalmış onlar.
Büyük kalmış.
Mor balon. Aa, bu da o büyük. Evet. Yeşil balon.
Biraz büyük.
Mor balon. Sen de söyle Sarp renkleri.
Bak.
Mavi küçük balon.
Bir küçük bir oyun. O ne oldu, patlattı.
Evet, o patlamış oğlum. Bırak onu.
Bırak onu, atayım çöpe.
Mor balon. Küçük yeşil balon. Küçük mor balon.
Küçük bak.
Evet.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Yumuşak, çok güzel.
Yumuşacık. Evet, çok güzeller. Sarı balon.
Ay.
Mavi.
Yok alsın.
Evet, çok ağır. Büyük balon. Büyük.
Ha.
Atalım onu da.
Ne oldu?
Ay, küçücük sarı balon. Evet, onlar patlamış Sarp.
Tamam, soğutacağım şunu.
Hadi havuza gidelim. Havuza atalım balonları.
Tamam.
Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dedi.
Hoşça kalın.
Açıkayım.
Bay bay yapar mısın arkadaşlara?
Bye bye.
Havuzda görüşürüz de.
Buradan görüşürüz.